Keneke neye bakıyorsun? Efendim ne ber? Tipiniz kaymış biraz. Evet. Olabilir yani. Efendim ben sizi sevmedim, ben de seni. Peki. Biraz göte benzemişsiniz. Seni ananı sihe. Abi yardım et. Sen kimsin lan kardeşime saldırıyorsun? Al lan şunu. Hayırdır siz benim küküme saldırıyorsunuz? Sıktır git. Temi abi ühü. Teşekkür. Sen ne izliyorsun? Aynen.
Sıçtık.
Bu kadardı.
Oha.
Oo. İş artık bitecek.